Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar sizlerle beraber yine Brawl Stars TikTok videosuyla karşınızdayım. Döndüğümden beri iki tane TikTok attım arkadaşlar. kırk videoda sadece iki tane TikTok. Bu arada kırk gündür de üst üste video atıyorum. Bazı arkadaşlar video konusu bulmakta zorlanırken biz kırk gündür ard arda. Evet, ben de çok zorlanıyorum bu arada. Yalan yok. Ama ilk attığım TikTok bayağı bir like almıştı. yirmi sekiz bin like almış. İkinci videomuzda yüz altmış üç bin falan izlendi. Fena değil. Ve ben de üçüncü videoyu yapayım dedim. Hem biliyorsunuz yeni Brawl Talk falan filan geldi. Onunla ilgili de bayağı bir TikTok var. Bana hala soru geliyor bu arada. Abi şu kıyafeti niye hala içine giyiyorsun sürekli? Arkadaşlar yaralarım var. Yaralarımı nemli tutup iyileşmesine vesile oluyor arkadaşlar. Yani bunu kaç defa daha diyeceğim bilmiyorum. Eldivenler de aynı şekilde. Artık sormayın gençler. Neyse. Evet, yine TikTok arkadaşlar devam etsin istiyorsanız sizden bu videoyu on beş bin like bekliyorum. Eğer on beş bin like gelirse TikTok devam edecek. Gelmezse de devam etmeyecek arkadaşlar. Belki de gelmez. Gelmeyebilir. Sonuçta TikTok'tan sıkılmış olabilirsiniz. Yani Brawl Stars TikTok'larından. Neyse, kafanıza göre atarsanız gelir, atmazsanız da gelmez. Hızlı bir şekilde biz de TikTok'larımıza geçelim. Kulaklığımı takıyorum birader. Hadi bismillah. Bakalım neler var. Yasir V S. Lan oğlum birden girdi. Şaşırdık. Evet. Yani böyle Dynamite'ken arkadaşlar üstümüze atlıyorlar ya birden. Yani yapacak hiçbir şeyimiz olmuyor. Baksana şuna. Sebebi neydi ki? Evet, Rico. Ne olduğunu anlayamadım şu an. Tamam, öldürdü. Tamam, bunda bir şey yokmuş ya. Boş. Evet, Mortis. Tutacaklar değil mi? Lan tutamadılar da ya. Ben de şey zannettim yani, fake yiyor. Hacı yalnız o kadar iyi bir Mortis oynayışı değil bu. Evet, Brock. Like attılar. İlerliyor kardeşim. Tamam, B B'yi de aldılar. Başka kimi almıyorsunuz oğlum? Spike. Spike'ı da aldılar. Tamam. Tara. Oğlum Tara'yı da aldınız. Oğlum kimi almıyorsunuz? Frank. Almıyorlar bunu. O da vuracak. Kral. Evet. Ama çok basic'ti yani hani. Evet, iki bin yirmi ikide kutuları kaldırdılar. Oğlum hayırdır, niye kaldırıyorsunuz? Kestiler. Aura. Kardeşim o ne öyle ya? Lily. Oğlum Lily manyak oynadı ya yalnız. Gerçekten manyak oynadı. Bir de golü atamıyormuş. At, atmadı hala. Kardeşim şekil yapma, at artık şu golü. Anladık. Adamlar bot herhalde. Botları oyunu öldürüyor.
Evet, Crow zamanında be. Lan neydi be? Şimdi abi öyle değil. Maalesef eskiden böyle güzeldi be. iki bin on dokuz. Lan oğlum ya. Aga be. Oldların gözü yaşlı. Bu yazının bünyede bıraktığı etki. Düzgün oyna. Oğlum harbi lan. Gerçekten bir insan düzgün oyunu deyince insan tribe giriyor. Aga be. Aga be. Kardeşim ya. Golü yemiş gibi hissediyorsunuz arkadaşlar. Maça girmeden daha kaybetmiş gibi hissediyorsunuz. Zaten o malikane kızı, sen gecekondu çocuğu. Parka geldim aşkım, neredesin? Arkandayım aslan parçası. Oha. Lan oğlum. Manyak. Damla damla damlarsın. Değerini kaybedince anlarsın. Ya bu ne oğlum? Evet. Kardeşim o ne öyle? Oğlum. Kaç kere kurtuldu? Evet. Ne oluyor abi? Kardeş ne oluyor lan? Oha. Abi. Gerçekten hiper şarj oyunu çok değiştirdi. İyi de attı yani. Bibi ve üstüne atladı. Tabi. Onu da kesti. Onu da kesiyor mu? Onu da kesti. Manyak. Oo. Bir kill daha. Oğlum manyak mısın lan sen? Sakin oyna. Yuh be kardeş. Adam dört kill aldı. Tabi bu farklı maç olabilir. beş, altı ve abi yedi kill aldı adam. B S eskisi gibi sarmaya başlamıştır. Evet. Tabi biraz eski herhalde diyor. Evet, yeni güncellemeden gördüğünüz gibi Brawl Talk'tan Colt. Bu oyuncak hikayesiyle anlaşma yapıldı ya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kostümler ve bu buzz ışık yılı. Oha. Gördüğünüz gibi herkese free gelecek. <laughs> Evet. Ve yine bir Brawl Talk Buzz Lightyear. Buzz ışık yılı arkadaşlar. Oğlum karakter manyak ha. Bu da güzel. Meeple. Bak şuna bak. Duvarların içine alıyor karakteri. Oğlum bu ne böyle? Kardeşim tamam. Ollie. Ollie de güzel karakter. Gerçekten. Kaykayı maykayı var. Oyuna her türlü karakter getirdiler ya. Anladık hacı, anladık. Biraz uzun bir TikTok'muş bu. Kulağı rahatsız ediyor biraz. Evet, anladık kardeş, anladık. Herhalde hiper şarjlarını gösteriyor. <laughs> Aynen anladım. Ha böyle şeyler gelecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada adını siz söyleyin. Hani yumurta açılımı yapıyorduk ya, aynı işte kutu açılımı yapacağız. Yine efsanevi vesaire olacak. İnşallah hayırlı şeyler çıkar. Evet kızım, sana gerek yok, bize bu manzara yeter.
Evet. Bence de acı ya. <laughs> Gayet iyi arkadaşlar. Bir kişiye bak şey çıktı. Çak çıktı. Oğlum şu ortama bak lan. Güzel ortammış. Gerçekten. Evet, Buzz Lightyear, yani Buzz Işık Yılı gördüğünüz gibi. First mode, laser mode. Oğlum karakter bayağı güçlü. Ve şöyle de bir şey var arkadaşlar. Herkes on bir level olarak alacak. Şubat'a kadar oynayacağız bunu. Bayağı kupa kasılır yani. Hem de kupa kutusu alırsınız bayağı bir. Onu da söyleyelim. Bak ultiye bak, bak uçuyor. Herkes biliyordur zaten bu çizgi filmini. Yani çocukken falan izlemişsinizdir. Güzel çizgi filmdi. Ben de izledim zamanında. Ve gördüğünüz gibi aynen öyle. Karakter bayağı iyi olacak ya. Bence oyun yine bir patlayabilir. Ve şeker atılıyor. Ne lan bu? Hah. Oğlum karakter şekil he. Bak bak atlayışlara bak. Bir de Bibi gibi de vuruşları var. Bak uçuşlara bak. Gerçekten iyi karakter. Ve yine Leon. Güzel kostüm Leon. Evet. Dünya zaten şampiyonlar kostümü herhalde. Evet, bu arada bu da oyuncak hikayesindeki şerif karakter. Ve Jesse. Yani kostümler o kadar iyi değil bence ama ya. Bazıları iyi ama. Bak bunlara iyi demiş. Mo'ya iyi demiş. Bazıları kötü demiş tabi. Bu da o kadar iyi değil bence. Bakayım buna. Yani. Bazıları iyi gerçekten. Berry'nin bu kostümü bayağı iyi. Neyse yavaştan da bölümü sonlandıralım arkadaşlar. Genel olarak video böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle TikTok videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Şuradan bir önceki TikTok videoma gidebilirsiniz. Hatta yok ya, izlenmeyen dünkü videoma gidin arkadaşlar. Burada yeni karakter Oli için V S atıyoruz. Berat'la ve Sait'le bunu izleyin. Burada da başka bir video var. Eski TikTok videosu yani. Bir eski, bir önceki. İsterseniz izleyin, istemezseniz de izlemeyin. Hadi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet. Bay bay.